Bugün çok ilginç bir şey yapacağız. Ataşlardan fake septum yapacağız. Evet, yanlış duymadınız. Ataştan fake septum. Tek ihtiyacınız olan böyle küçük boncuklar veya metal top olabilir. Her şey olabilir. Böyle küçük yuvarlak olsun yeter. Bir de tabii pense. Penselerimizi unutmuyoruz. O meşhur dönüşüm yapıyorum burada. Çok hızlı konuştum. <laughs> Ay, burada eşyalarımı masanın üstüne koyuyorum. Sonra burada tırnakları gösteriyorum. Belki isterseniz takma tırnak videosu çekebilirim. Yorumlarda belirtin. Sonra burada ataşımı açıyorum, kıvırıyorum. Burada zaten en zoru şekil vermek oldu açıkçası. Böyle kalp gibi bir şekli oluyor ama tabii sonra burnunuza göre tekrar ayarlıyorsunuz. Çünkü e, tam septum gibi gözükmesi için burnuma takıp takıp çıkardım, takıp takıp çıkardım benzemesi için. Burada uzun kalan yerlerini pensenin sivri kısmıyla kesiyorum ve tırnak yapıştırıcısıyla yapıştırıyorum. Tabii siz e, Japonla veya silikonla yapıştırabilirsiniz. Sonra ucunu biraz böyle kıvırıyorum ki daha gerçekçi gözüksün diye takıyorum ve sonuç böyle. Mükemmel.